Megalodon. Megalodon tarih öncesi yaşamış en güçlü köpek balığıydı. Ama onun sadece bir rakibi vardı. Megalodon tarih öncesi Megalodon gelmiş geçmiş en büyük köpek balığıydı ve ısırık gücü tarihin gördüğü en güçlü ısırık gücüne sahipti. Dişleri 18 metre, dişleri 18 metre kadar uzayabiliyordu. Ve bu çok güçlü ısırıklarla rakiplerini yenebiliyordu. Ama Megalodon sadece yaşamış en güçlü köpek balığı Megalodon değildi. Megalodon'dan daha güçlü olmasa da Megalodon'la aynı güçte bir yaratık vardı ve ismi ise Dunkleosteus'tu. Dunkleosteus çok güçlüydü ve kafası kemikten oluşmuştu. Ve bu köpek balığı bütün tarih öncesi köpek balıklarından güçlüydü ve denizlerde yaşamış en güçlü köpek balığıydı. Megalodon'la Dunkleosteus'un kapışmasında kimin kazanacağını bilmiyorum ama Dunkleosteus'un kazanması çok yüksek. Dunkleosteus köpek balığının kazanması çok yüksektir. Ama Megalodon'un bu savaşı kazanması için çok çevik olması lazım. Megalodon'un yanması için Dunkleosteus'un saldırdığından bir anda geri çekilmeli ve Dunkleosteus'e hızlı şekilde bir çarpmalı ve onun biraz kemiğini kırabilecektir. Sonra o biraz baygın haline düşecektir ve hıp hızlı ona inekten çarparak biraz daha kemik kıracaktır ama o Dunkleosteus Megalodon'u hızlı bir şekilde çarpacaktır. Hızlı bir şekilde çarpacaktır ve o da Dunkleosteus'a bir şekilde çarpacaktır ve o da Dunkleosteus'u hızlı bir şekilde çarptıktan sonra Megalodon biraz halsiz duruma düşecektir ve Megalodon'a hızlı hızlı saldırdıktan sonra onu etkisiz hale getirebilir ve kazanan Megalodon olabilir. Dunkleosteus'un kazanması için çok kolay. Dunkleosteus'un kazanması için bir ısırıkta Dunkleosteus Megalodon'u vurması lazım. Böylece Megalodon'un kemiklerini kırabilir ama Megalodon ona saldırmaya çalışacaktır. Kafasını ısıracaktır ve biraz kemiği kıracaktır. Ve Megalodon da dişleri kıracaktır. Megalodon o sırada kaçmaya başlayacaktır.
Ve Megalodon'a bir ısırıkla onu öldürebilecek kadar güçlü olabilir. Ama Megalodon da yenebilir bu savaşı. Dunkleosteus Megalodon'la savaşının kimin kazanacağını söylemesek de Megalodon'un rakibini merak mı ettiniz? Miyosen çağında yaşamış Megalodon'un rakibi. Min adı ne biliyor musun? İsmi Leviathan Melville'ydi. Bu Megalodon'un rakibiydi ve çok güçlü bir balinaydı. Bu balina çok güçlü ısırıklarla Megalodon'u yenebilirdi ama Megalodon onu öldürebilirdi. Dunkleosteus kadar güçlü olmasa da bu balina Megalodon kadar güçlüydü ve hayvanlar aleminin en büyük dişleri de ona sahipti. Ve bu yaratık çok güçlüydü ve bu yaratık bir Moby Dick'i saniyeler içinde öldürebilirdi. Bunlar Megalodonları yenebilirdi. Ama onların Megalodon'u yenmesi için çok zor ataklar yapması lazım. Megalodon'u da yenemeyi. Megalodon'u yenmek için Leviathan'ın öncelikle ona hıp hızlı bir çarpması lazım. Hıp hızlı çarptıktan sonra ona hıp hızlı bir ısırması lazım ki onu öldürebilir. Megalodon'un kazanması için ona bir vuruşla onun kemiklerini kırması lazım. Çok dibe dalıp en alttan ona bir çarpması lazım. Tüm kemiklerini kırabilir ve onu böylece yiyebilir. Öldürebilir. Ama bu Megalodon, ama bu çok güçlüydü ve Megalodon'la kapışmasıydı. Bunlar yemek kavgasında birbirlerine toslamışlardır. Ve Megalodonlarla Leviathanlar savaş yapsa kazanan kesinlikle Megalodon olabilirdi ama Leviathan da kazanabilirdi. Onu bilmesek de bunlar çok güçlü ısırıkları vardı ve ısırıkları Megalodon kadar olmasa da bunlar Moby Dick'i yenebilirdi. Bunlar Moby Dick'i öldürebilirdi. Bunlar 20 metreydi ve dişleri de Megalodon kadar büyüktü. Bunların ağırlığı da Megalodon gibi 100 ton ağırlığındaydı. Megalodon da 100 ton ağırlığındaydı.
Ama Megalodon kadar güçlü ve Leviathan'dan da daha güçlü bir yaratık daha var. Megalodon kadar güçlü, Dunkleosteus kadar da güçlü. Onun ismi tabii ki Mosasaurus'tu ve 20 metre uzunluğuna erişebiliyordu ve bir otobüs kadardı. Onun ismi de Mosasaurus'tu ve Mosasauruslar rakiplerinden 1000 kat daha güçlü olabilirlerdi. Megalodon'u kolayca yenebilirlerdi. Megalodon da onları yenmesi kolaycaydı. Bunların ikisi aynı güçtelerdi. Ama Mosasauruslar hiç sessiz değillerdi. Megalodonlar çok sessizdi ama Mosasauruslar Megalodon'la karşılaştığında kazanabilecek durumda düşebilir. Ama Megalodonların da onları yenmesi mümkündü. Megalodon ona öyle bir hızla çarpması lazım ki onun hiç kemiğini kıramaz. <laughs> Ama sonra ikincisinde yine aynısını yaparak tüm kemiklerini kırabilir ve onun diğer yerlerini ısırabilir ve onu öylece yenebilir. Mosasaurus'un kazanması için uygun ortam lazım ve o uygun ortamda Megalodon'a saldırması lazım ve onu 2-3 parça ayırarak mideye indirebilirler. Bu yaratıklar çok güçlü bir yaratıktı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın videomuza ve abone ol butonuna bastığınızdan emin olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.